Sizden evvel geçen Müslümanlara oruç farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı diyor Cenab-ı Hak. Niçin sizden evvelkilere farz kılındığı gibi diyor? Oruç tutmaya bir tergiptir, teşviktir. Yani bir şevktir. Bütün Müslümanlar yapıyor onu. Eğer bütün Müslümanlar yapıyor da biz niye yapmayalım yani? Siz niye yapmayın? Hatta dersimiz vakit olsa onu da izah edeceğiz. Bizden evvelkiler geceli ve gündüzlü oruç tutuyorlardı. Yani akşam namazından yatsıya kadar veya yatsı saatine kadar yiyip içip ayrı münasebette bulunuyorlardı. Ondan sonra oruca niyet ediyorlar. Yani geceli gündüzlü oruç tutuyordu bizden evvelki Müslümanlar. Yani bütün Müslümanlar, peygamberler oruç tuttu da siz niye tutamıyorsunuz manası var yani. O demek kerim. Evet. İşte madem öyle oldu, estağfirullah, uhulle leküm leylete siyam. Ey ümmeti Muhammed, size gece orucu helal kılın diyor estağfirullah. Peygamber Efendimizin gelişiyle her şey kolaylaştı.